That just keeps because of you time. Then you try to break my, then you.
Merhaba. Size vlogu buradan açıyoruz. Benim İtalya'ya gelirkenki serüvenimi izleyeceksiniz zaten. İtalya'da 4. günümüz ve şu anda 2 Temmuz Melih'in doğum günü. O yüzden de bu kadar süslüyüm. Giyindik, süslendik. Şimdi restoranta gidiyoruz. Yani ilk geldiğimizde açamadık vlogu çünkü sınava girdik, çalıştık. Ben yorgundum, Melih yorgundu vesaire. Ondan dolayı çok fazla istemedik açıkçası. Şu an böyle doğru zamanlı olduğuna karar verdik. Öyle şu anda restoranta doğru gidiyoruz. Ben içtim ama çoktan.
Merhabalar. Şimdi yemekten kalktık. Çok güzel bir yemek yedik. Burada ikimiz de yüksek lisans yapmak istiyoruz. Benim okuduğum okulda. O yüzden bugün, daha doğrusu bugün değil. Dün yüksek lisans için ilk aşama sınavımız vardı. B2 seviye İtalyanca sınavı. Ve ikimiz de pass. O yüzden hem doğum günü yemeği hem de işte sınav kutlamasımsı bir şeyler oldu. Şimdi önümüzde yetenek sınavı var. O yetenek sınavı da zaten çok sıkıntı olacağını sanmıyorum. Bizim en büyük endişemiz İtalyanca sınavıydı. Çünkü malum İtalyanca ve B2 seviyesi zor bir seviye. Ama bir şekilde altından kalktık. Şimdi marinaya doğru gidiyoruz. Birazcık marinada turlayacağız. Ardından eve geçeceğiz. Bu vlog büyük ihtimalle bir tık kesik kesik olacak. Çünkü çok uzun, çok uzun soluklu bir vlog olacak.
Çünkü kafamıza göre.
Yani nereye gideceğiz, ne olacak, nasıl gidecek bilmiyorum. Ama bayağı uzun sürecek, evet.
Dümdüz gidiyoruz değil mi?
Böyle bu kadar.
Okay. Bye.
Ay çok sarhoşum. Oha, Pink Floyd çalıyorlar. Gel Melih burada oturalım dedim. Sonra oturduk falan. Çok güzel. Adam bütün Pink Floyd şarkılarını çaldı. Hala da çalıyor.
Şimdi eve geçiyoruz. Bugün çok güzeldi.
Evet.
Güzeller güzeli sevgilimle çok güzel bir doğum günü geçirdik.
Yerim seni.
Bir vlog tekrar ne zaman açacağız bilmiyorum. Büyük ihtimalle başka yerlere gittiğimizde. Çünkü zaten zamanında La Spezia'da bir vlog çektik. Diğer İtalya'nın şehirlerinde de farklı vloglar çektiğimiz için bir daha bir daha aynı şeyleri çekmeye gerek yok. Bu kadar. Görüşürüz. Selamlar. Biz şimdi denize gidiyoruz. Nereye gidiyorduk? Şimdi Monterosso'ya gidiyoruz. Bayağı güzel bir yere benziyordu. Ben bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine gidiyoruz. Saat biraz erken. But that's fine. Trenimiz önce 40 dakika, sonra bir artı 5 dakika geç kalacak. Bekleyeceğiz. 35 dakikadır bekliyoruz. 10 dakika daha kaldı. Ardından yüzeceğiz. Hiçbir şey yemedik ve çok açız. That's fine.
Hello, I'm Nil. Bekliyoruz. Heyecanlıyız ikimiz de. <laughs> Uzun zamandır denize girmedik. Ben geçen sene sadece bir haftalık bir tatilde girebilmiştim. Melih bir aylık tatilini yaptı. Ah. <laughs>
So, aşkım hadi bitir artık.
Arrivederci guys.
Trene bindik. Şimdi gidiyoruz bakalım. Trenin içi çok güzel, çok soğuk.
Ben üşüyorum.
Benim için müthiş şu an.
Şimdi restoranta geldik.
Şimdi size bir şey göstereceğim. Ben bundan 2-3 gün önce şöyle bir şey aldım. Bu muhteşem bir şey. Taşınabilir fan. Arkada modları var. Yani ses olarak bir tık sesi var ama muhteşem bir şey gerçekten. Ben bayağı sevdim bunu. Türkiye için de alacağım kardeşime. Birkaç tane hediyelik dükkan var. Belki bir Türkiye'ye götürmelik bir şeyler alabiliriz. Ardından denize artık. Artık yeter. Selamlar tekrardan. Şimdi çok güzel bir yere oturduk. Bak çek burayı. Çok hoş. Denizden sonra birazcık mayıştık. Şimdi kokteyl içeceğiz. Şu anda ihtiyacımız olan şey kokteyl. Benim artık yeni bir favori kokteylim var. Limoncello Spritz. Kokteyllerimiz geldi. Bunlar tarife göre yapılmıyor mu böyle? Az koydu, çok koydu diyorum da ben.
Aşkım bence tariften çok hani birazcık da çok yapan barmenler kendi kafalarına göre koyuyor olabilirler.
Kendi kafalarına göre.
Yani birazcık göz kararı.
Kokteylleri çok sevdik. O yüzden Nil birer kokteyl daha almaya gitti. Şimdi dönüş yolundayız.
Çok güzeldi. Yedik, içtik. Tam bir yaşlı gibi tatilimizi yaptık. Sakin, güzel. Çok güzel.
Evet, böyle bir şeye ihtiyacımız vardı. Çok güzel oldu. Bakalım bir sonraki nere olacak? Merhabalar, şimdi bir öneriyle geldim. Neydi lan bu?
Matcha.
Yok.
Frappuccino.
Frappuccino mu?
Frappe. Frappuccino.
Soğuk bubble tea'lerimizle birlikteyiz. Şu Dolce Mente denen yerden aldık. Burası müthiş bubble tea yapıyor. Biz neredeyse bütün versiyonlarını denedik. Benim favorim brown sugar. Senin favorin ne?
Benimki de brown sugar.
Hı.
Mesela biz frappuccino aldık ve bubble tea koydurduk. Bu brown sugar'lı hani kahverengi orijinal toplarından koydurduk. Yani istediğiniz içeceğe de top koydurabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani kendi içeceğinizi kendiniz yapabiliyorsunuz gibi bir şey yani. O konuda da bence çok güzel bir olayı var.
Hı hı.
Onu da yapabilirsiniz yani. O yüzden biz her içeceğe neredeyse bubble tea koydurttuk.
Ve elleri aşırı bol.
Evet.
Her şeyi aşırı bol koyuyorlar.
Yani şuraya kadar falan bubble tea yani şey topçuklardan koyuyor.
Evet. Olur da bir gün İtalya'nın La Spezia şehrine gelirseniz hemen şura. İstasyondan dümdüz aşağı inince.
Bu da böyle bir öneriydi.
Okay. Kaç tane alayım? Bir tane daha alayım.
Ciao, buongiorno.
Ciao.
Ma grazie.
Herkese merhaba. Şu an bir kafeye geldik. En son ne zaman çekmiştik hatırlamıyorum. Sanırım dün müydü? Bugün yüksek lisans sınavları açıklandı. İkimiz de kazanmışız. O yüzden kutlama olaraktan kahvaltı yapmaya geldik dışarıda. Böyle güzel bir yere oturduk. Mutluyuz. Şu anda kahvaltılarımızı bekliyoruz. Sonra AVM'ye gideceğiz. Okey, ne alsam? Diyeceğim.
Ne yapsak ne yapsak dedik. Ve yine bir kokteylciye oturduk. Aslında kokteylci değil, bir restoran ama biz kokteyl içmeye oturduk. Güzel bir restoran olduğu için kokteylleri de güzeldir dedik. Öyleymiş gerçekten. Böyle bunu içeceğiz. Ardından eve geçeceğiz ve uyuyacağız. Çünkü çok yorgunuz. Bir yandan buradaki evle ilgili konuşuyoruz ev sahipleriyle. Şu an çok güzel bir evde oturuyoruz. Erasmus sürecimin ilk 2 ayı çok güzel, çok rahat bir evde oturdum. İyi bir ev sahibim vardı ama ardından evden çıkmak durumunda kaldım. Çünkü o şekilde anlaşmıştık. Belli bir süre beni evinde ağırlayabileceğini söylemişti kiracı olarak. Ardından o süre doldu. Ardından kendime yeni bir yer bulmak zorunda kaldım ve gerçekten çok sancılı bir 5 ay geçirdim. Şu anda oturduğumuz ev çok rahat ve ev sahiplerimiz de düzgün insanlar. O yüzden açıkçası gelecek yıl için bunu kaybetmek istemiyoruz. Türkiye'ye dönmeden bu ev işini bir tık Kesinleştirip dönmek istiyoruz. O yüzden bir yandan ev sahipleriyle de konuşuyorum. İşte gelecek yıl burada kalacağız vesaire gibisinden. Umarım aynı evde kalabiliriz. Çok güzel olur. Lafın başında ne diyordum?
Bu kadar.
Öyle. Şimdi kokteyllerimizi içeceğiz. Sonra eve döneceğiz. Günaydın. Merhabalar. Şimdi şu an okula gidiyoruz ve tekrar AVM'ye gideceğiz bugün. Dün de AVM'ye gitmiştik. Niye AVM'ye gidiyoruz? Çünkü kutuyu eksik almışız. İki kutu daha alacağız. Onun dışında işte poşet falan bir şeylere de ihtiyaç var. Girl, what? Neden okula gideceğiz? Çünkü malum yüksek lisansa kabul edildik. Ve bunu böyle bir post atmak istiyoruz Instagram'a. O yüzden burada okulların çok güzel tabelaları var. Böyle küçük ama hemen kapının yanında, <laughs> aşkım orada direkt. <laughs> Hani kapının yanında küçük ama çok güzel tabelalar. Orada fotoğraf çekeceğiz. Sonra AVM'ye gideceğiz. Birkaç bir şey alacağız. Ardından gelip hazırlanacağız. Bugün ev sahipleriyle buluşacağız akşam. Randevulaştık. Eve gelecekler. Selam. Biz kutu aldık. Yemek yedik. Şimdi eve geçiyoruz. Türkiye için alınacak böyle hediye tarzı bir şeyler baktık ama bulamadık. Hep Türkiye'deki şeyler var burada da. Şimdi eve geçiyoruz. Yelpazeyi kaybettik. Bir tane yelpazemiz vardı.
Ben kaybettim.
Ama hala astrologumuz var. Quindi va bene.
Selam. Biz kokteyl içmeye gidiyoruz. That's all, period. Bye. Burada mükemmel bir kokteylci var. Ve sadece kokteylci. En son Şubat'ta işte gitmiştik ve bayılmıştım. Şimdi tekrar oraya gidiyoruz. Gidişimize son bir gün kala. Melih de çok seviyor.
Aynı zamanda ev sahipleriyle evden çıkmadan önce konuştuk. Çok güzel bir konuşmaydı. Gelecek yıl bu evde yaşayacağız. Şimdi Nil'in anlattığı kokteylciye gidiyoruz. Gerçekten gerçekten çok güzel kokteylleri var.
Kominde. Aşkım sana şimdi bir iki tane şey göstereyim. Bakın kokteylin kapağı var.
Nasıl?
Güzel.
İkinci kokteyllerimizi aldık. Şunu yiyeceğim, bilmiyorum ne olduğunu.
O ne? <laughs> Şunu da iç.
Ne o?
Gerçekten çok güzel kokteylleri var. Bilmiyorum, adam geliyormuş, şey diyormuş. <laughs> Bunu yediniz mi? Süsmüş meğer.
Yememeliydiniz.
Bu yeniyor mu? Portakal gibi ama no.
Alkollü hali.
Non mi piace. Belki şeydir.
Ağzı anne belki acılığı böyle bastırmak içindir diyeceğim ama sen onu direkt alınca olmadı. <laughs>
Yok, bugün benim şanssız günüm. Bu da güzel değil.
No.
Bu benim ikinci kokteylim ve gerçekten ikisi de bir boka benzemiyor. Yok, bugün olmadı bura. Şimdi şöyle, biz buraya geçen yıl geldik. Muhteşem kokteyller içtik. Bu ne yani, şey gibi hani. Girl. Selamlar. Saat 4. Biz şimdi istasyona geldik. Bugün hiç uyumadık. Sıfır uykuyla duruyoruz çünkü uyuyamadık. İşlerimiz çok geç bitti. Evi kapatıp çıkmamız gerekti. Malum 3 ay olmayacağımız için. O yüzden evi temizledik, düzenledik. Çok uzun sürdü. 12 gibi o bitti. Zaten uyuduk derken saat 1 oldu.
Melih beni uyutmadı. Çünkü dedi ki ben uyuyamam dedi bu saatte dedi. Çünkü işte 1,5-2 saat uyursam kalkarsam daha da yorgun olurum dedi.
Şimdi tren bekliyoruz. Trenimiz şu. Çok büyük ihtimalle Intercity çünkü. Ama kapıları açık değil. Daha 50 dakika var zaten kalkmasına. Tabelalarda bile daha yazmıyor trenin hangi numara olduğu.
Gel. La Spezia. Yani ne oluyor anlamıyoruz. Aynı şey bir daha tekrarlanacak. Dinleyin, bekleyin.
Büyük ihtimalle bir 30 saat yaklaşık uykusuz kalacağız. Öyle ama aslında şu an iyi gidiyoruz bence. Gençliğimize verelim. Selam.
Biz İstanbul'dayız. Bugün 3. günümüz. Büyük ihtimalle birkaç gün sonra ikimiz de aile evlerine gideceğiz. Ve sonunda biraz tatil yapacağız. Şimdi vlogu burada kapatıyoruz. Çünkü daha fazla çekecek bir şeyimiz yok.
Evet, vlogu kapatamadık İtalya'da. Melih 5,5 ay sonra, 6 ay sonra bence ne hissettiğini söyle. Hani buraya geldiğinde.
Çok aşırı büyük değişiklikler hissetmedim. Zaten İtalyanlar o kadar da Türklerden farklı değil. O yüzden İtalya'ya gittiğimde de o kadar değişiklik hissetmemiştim. Yani en büyük değişiklik fiyatlar. Burada fiyatlar daha pahalı. Bu kadar ama mutluyum geldiğim için. Her şey çok güzel. Buradaki evimi de çok özlemişim. Okey, kapatıyoruz.
Okay, bir sonraki vlogda görüşmek üzere.
Bye bye.
Çok sıcak. <laughs>